Merhaba arkadaşlar. Yayınızın Dünyası kanalına hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizinle çok güzel yumurta şarkı e, Yumurta Adam şarkısını öğreteceğim. Yani Yumurta Adam. Yani kahvaltıda yediğimiz yiyeceğin adı ne? Yumurta. Şimdi arkadaşlar size Yumurta Adam'ın şarkısını öğreteceğim. Bu yeni rekorlara yani rekorlara yeni geçiyorum. Fa, la, mi, fa, sol, fa, fa. Ve bunları çok dikkatli olmam lazım. Yanlış çalarsam da sorun değil arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, çok dikkatli olmam lazım. Ay, fa la'ya geçtik, üzgünüm. Fa, sol, fa, mi. Oo. Gittikçe zorlanıyor. Sol, fa, mi. Fa, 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 mi, mi, mi. Evet arkadaşlar, çok güzeldi. Yumurta Adam şarkısının aynısıydı ve bunu iyice başarabildim. Bu rekorlar çok güzel. Evet arkadaşlar, öğrendiğime göre şimdi birlikte çalacağız. Piyanonuz varsa bize eşlik edebilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza e, abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.